Agalar demek ki olay Yavuz komutanımdaymış. Bak bir araya geldik otomatik aksiyon başladı. Ulan yeminle sırt sırta çarpışmayı nasıl özlemişim ya. Keşanlı. Senin ben özlemini... Affedersiniz. Suçluymuşuz gibi bütün ülke bizi arıyor oğlum. Oo. Aga sen meseleye yanlış yerden bakıyorsun. Bak. Beraber miyiz beraberiz. Çatışma var mı var. Ben sonuç odaklı bakıyorum. Ya bir susun ya. Cık, köşede durayım, bunu indirelim. Mücahit abi ben de inmek zorunda kalırım, baştan söyleyeyim. Aslanım be. Allah'ım bir tane akıllı gönder bize. Tamam, yarım akıllı da olur. Lafı ağzımdan aldın Hafız. Ne kadar uzak ev? Polise falan yakalanmazsak 15 dakika. Liseli kızlar gibi aranızda mı konuşacaksınız? Bir sorunuz varsa bana sorun. Komutanım biz neden buradayız? Bizi sınava mı tabi tutacaksınız? Neden? Sınava mı ihtiyacınız var? Hayır yok komutanım. Öyle mi? Neden yok? Çünkü biz uzak kuvvetleriz. Üniformalarınız nerede o zaman? Yat yere. Sınav pozisyonu al. Oyuna, evet. 50 şınavla başlayın. Tanıdın mı? Evet komutanım. Gonca'nı istiyor musun? Evet komutanım. Ne kadar istiyorsun? Çok istiyorum komutanım. Göreceğiz. Özel kuvvetlermiş. Çapkınlık nasıl gidiyor Karabatak? Ben o bıraktım komutanım. Neden? Kalbin mi kırıldı? Hayır komutanım. Senin bir kalbin yok ateş açar. Sizin neyiniz varsa bundan sonra benim. Siz hiçbir bok değilsiniz. Değersiz pisliğin tekisiniz. Hanım evladısınız. Korkaksınız. Ali Aydar. Emredin komutanım. Taksimetreyi açtın mı? 45 dakikanız var. Şu kapıdan çıkıp 45 dakika içinde çok değerli bir hedefe ulaşmanız gerekiyor. Kaç oldu Feyzullah? Sıfır komutanım. Aferin. Tik tak tik tak zamanınız daralıyor beyler tik tak tik tak Marangozluğa benzemiyor mu? Sürün! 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 Vatan sizi unutsa bile... ...siz vatanı unutacak mısınız? Unutmayacağız komutanım! Vatan sizi öldürse bile... ...vazgeçecek misiniz? Vazgeçmeyeceğiz komutanım! Sürün! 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 Ulan ben aşık oldum galiba. Beyler, bu kadar kolay değil. Çıkalım komutan. Siz gidin. Biz ne zaman arkamızda adam bıraktık oğlum? kaç kaldı? Bir dakikadan az komutanım. Yetmez, bulmamız lazım. Yetmez. Ne yapıyoruz komutanım? Hafız ne diyorsun? Allah çıkarız komutanım. 30 saniyeden az kaldı komutanım. Hadi o zaman gidip üniformalarımızı geri alalım. Ver ah be! <laughs> askerlerinize! Marş marş! Silah ve arkadaşın! Ben de özel kuvvetler mensubu olarak! Ben de özel kuvvetler mensubu olarak! Vatanıma! Vatanıma! Milletime! Milletime! Bayrağıma! Bayrağıma! birden oldu. Marmaris'te misiniz? Yok, Antalya'dayız bu sefer. Turizm jandarma mı? Evet, evet. Turizm jandarma. Planda değişiklik yok değil mi? İstemeye geliyorsunuz. Tabii. Yok değişiklik. Bak artık işin de var. Aynen. Feyzo. Ben seni çok özledim. Ben de Boncuğum. Konuşuruz tekrar. Tamam. Öptüm. Önce sen kapat. Kıyamam ben sen kapat. Hadi sen kapat. Hayır sen kapat. Kapat kızım hadi önce sen kapat. Lan sinir etme adamı kapat işte. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bak boncuğum bu yakışıklı abimle de aşıktır. Memnun oldum yenge. Ben de. Keşanlı abimi tanıyorsun zaten. Hmm, maalesef. <laughs> yenge ayıp oluyor ama. Burada abilerin abisi Aleydar abimiz. Biz ona Hafız diyoruz. Merhaba memnun oldum. Merhaba ben de memnun oldum. Siz de turizm jandarmasınız değil mi? Hayır değilim ben. Nasıl? E, Orası turizm jandarma bölüğü değil mi? Güzelim, biz tünele giriyoruz. Nasıl? Komutan geliyor ben kapatıyorum, arayacağım seni hadi görüşürüz. Abi ne yapıyorsun ya? Yakacaksın çocuğu. Oğlum Müslüman'ın yalan söylediği nerede görülmüş? Abi bizimki mecburiyetten. Hadi anan yufka yürekli. Söyledin anladık. Gizlilik vazife icabıdır. Vatan millet meselesidir. Düşmanını kandırmak için yalan söylersin. Anlarım. İnsan sevdiğine yalan söyler mi? Abi şimdi orası öyle orası de... Orası burası yok. Ben sevmem öyle şey. Var beni karıştırmayın. Ali Haydar abin haklı oğlum. Bugün sevdiğine yalan söyleyen yarın bize de söyler. Değil mi lan aşık? Doğru. Pü, boyun posun devrinsin. Ahlaksız. Vay be. Ben böyle bir satış görmedim abicim ya. Vallahi tebrik ediyorum sizi. Hep söylüyorum, hep söylüyorum ama dinleyen ki. <laughs> Neyse. daha çocuk. Allah Allah. Yettik be, az dayandık. Herkese uyaralım. Asılsızma başka yer olabilir. Girsinler de gömelim hepsini buraya. Bir tanesi içerisizlarsa utancımdan kahrolurum.

Abi, mi, kötü mü? Çok kötü. Abi, kötü mü? Çok mu kötü? Çok kötü mü? Mi? Ölecek miyim abi? Ne olur artık gidelim buradan. Başıma. Aslanım ben... dayanamaz. Sık dışını koçum bir şey olmayacak. Korkma, yok bir şey. Öleceğim ben. ölecek miyim? Sakin ol, sakin ol Aslanım. Ölmeyeceksin, sakin ol. ...acil müdahale edilmesi lazım hastaneye gitmemiz lazım. Komutanım, kaçıyorlar. Üçünün peşlerini. Mevzinizde kalın. Kimse hiç çıkmayacak. İyi misiniz? Komutanım şu çocuğu acil hastane yetiştirelim. Ne olur? Tamam ambulans geliyor. Geldi. Hadi, hadi, hadi. Koşun hadi. içeride kalp atışı düzensiz. Hemen taşımamız gerekiyor. Hadi. Tut, tut, tut. Kaldıralım, kaldıralım. Hadi. Hadi. Kaldır. Hadi. Hadi. Sarsmadan. Koçum, koçum yaşayacaksın aslanım. Yaşayacaksın, dayan.